Huzurunda bütün amelleri en güzel şekilde karşılık görmüş olan gerçek müminlerden eylesin. Efendim hepinizin Ramazan'ını kutluyoruz. Mevlam Kadir Gecesi'ne varmamızı ve mübarek mevsimi bir rahmet gibi geçerek en şerefli olan Kadir Gecesi'nin hemen akabinde Ramazan'ın hakkını vermiş olarak teravihiyle, orucuyla, namazıyla, Allah'ı anışıyla, kalbi Allah'a bağlamakla, merhametle, sadaka ile, gönül okşayarak, rahmete sığınmış olarak ve bütün ibadetlerini mükemmel bir şekilde yerine getirmiş olarak Rabbin huzuruna varmayı Allah hepimize nasip eylesin. Efendim bugünkü iftar programımızda Süleymaniye Camii İmam Hatibi sevgili Ekrem Nalbant Hocam'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili hocamla beraber devam edeceğiz hocamızın kasidesini ilerleyen dakikalarda ve güzel ezanını inşallah buradan canlı olarak ATV stüdyolarından beraber dinleyeceğiz. Ramazan denilince rahmet mevsimi, şefkat mevsimi, affetmek, vazgeçmek. Vuslatın yolunda günahları görmemek, büyük günahları küçük görmek, rahmete doğru yürürken şefkatle muamele edebilmek. Allah bunların tümünü yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Denir ki Hazreti Abbas Peygamberimizin amcası iri bir insanmış. Bir gün Resulullah'a diyor ki ya Resulallah, herkes seninle görüşüyor. Herkes rahat seninle konuşuyor. Herkes seninle rahat konuşamamalı. Sen Medine'nin, Mekke'nin bir insanı değilsin. Allah'ın Resulü. Köylü sana geliyor, şehirli sana geliyor, münafık sana geliyor, mümin sana geliyor, sadık sana geliyor, kötü niyetli olan sana geliyor. Düşmanlık niyetiyle gelen, beline hançer saklamış olan yine sana geliyor. Tozlarını sana silkeliyorlar. Belki köyden gelmiş, yıkanmamış. Hani rençberdir. Mutlaka rençber güzeldir. Ama yaptığı iş itibariyle terlemiş, sana sarılıyor. Sana sinebilir bütün bunlar. Allah'ın Resulü. Senin için bir taht yapsak, yüksek bir mekan yapsak ve sen o yüksek mekanında otursan ve herkesi öyle karşılasan, gelenler senin yanında, senin makamına yükselemezseler de, sen daha rahat etsen, biz de rahat etsek Allah'ın Resulü olur mu diye Hazreti Abbas Allah'ın o seçkin nebisine, o güzeller güzeline öyle ifade eder.
Hazreti Abbas'ın orada bir cümlesi daha var. İbn Sa'd'ın ifadesiyle çok manidar bir ifade. Ayaklarına basıyorlar senin mescidin dışında, mescide girerken ayakların altlarında eziliyor. Ayaklarının altlarında. Ayaklarına basamasınlar. Medine'nin sultanı, kainatın en sevgilisi, insanlığın muhteşem önderi dönüyor. Şu unutulmaz dersi bize veriyor. Hazreti Abbas'a cevap verirken dersi bize veriyor aslında. Dönüyor ve diyor ki, amcam, Allah beni alıncaya kadar, Allah emanetini benden alıncaya kadar, vallahi ben insanların içinde, köylüsüyle şehirlisiyle insanların içinde olmaya devam edeceğim. Yakamı çeksinler, terleri üstüme sinsin, ayaklarıma bassınlar, beni çekiştirsinler, ayaklarından çıkan tozlar varsın üstüme sinsin. Vallahi amca, ben ölünceye kadar insanların arasında olmaya devam edeceğim. Selam sana ey Nebi. Hakikaten binlerce gökteki yıldız sayısınca, yerdeki kum zerreleri sayısınca sana salat ve selam olsun ki ben onların içinde olmaya devam edeceğim. Tozları bana sinsin, yürürlerken ayaklarıma bassınlar ama Muhammed onlardan ayrı bir yere çekilmeyecek diyebilmek, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olabilmek. İşte Ramazan ayının bu ilk gününde iftara doğru yürürken yavaş yavaş, yüreği Allah'la dolu, yüreği peygamberle dolu, yüreği şefkatle dolu olan herkesin tevazuda önder olan, zirve olan, yükseklerin en yücesinde olan Abdullah'ın oğlu Amine'den olma Muhammed Mustafa'yı Aleyhisselatü Vesselam'ı çok iyi okumaları, çok iyi anlamaları gerekiyor. Öylesine ki ondan almasını bilenler sonra iyi aldılar. Mevlana'ya bir gün bir dostu mektup yazar. Hazreti Mevlana'yı tenkit eder dostu. Der ki, sen diyorsun ki Mecusi'ye, sen diyorsun ki Hristiyana, sen diyorsun ki Allah bilmeyene, sen diyorsun ki Yahudi'ye gel. Ne olsa olsun gel. Bu dergah ümitsizlik dergahı değildir. Sen günahkara, sen isyankara, sen bilmeyene asiye, kalbi hasta olana gel diyorsun.
Hazreti Mevlana cevap yazıyor. Sen de gel diyor. Sen de gel. Beni hoş görmeyen sen de gel. Bu kapıyı bize, kapının merkezi suyun menbaı, suyun merkezi olan Muhammed Mustafa açtı. Sonsuz salat ve selam Kur'an'ı bize tarif eden zat, Kur'an'ı bize tefsir eden zat. Mevlam şu secde edenler gibi gerçek bir secde ile secde edebilmeyi, bu tövbe edenler gibi şu Ramazan ayında Ya Rabbi arınmaya geldim, temizlenmeye geldim, kapına geldim. Senin kapından başka gidecek hangi kapı var? Sen kovarsan ve kapatırsan ve ancak sadık olanlar ümit var olursa, ya benim gibi günahkarlar kime gitsin? Hangi kapıya medet desin, sığınsın hangi kapıya diye bilenler için elbette ki bir kapı vardır. O kapı İslam'ın kapısıdır. O kapı Kur'an'ın kapısıdır. O kapının yolu elbette ki Allah'ı bilmekten geçer. Sevgili Peygamber Efendimiz'i anlamaktan geçer. Allah bu şuurla şuurlanmayı, bu şuurla bütünleşmeyi hepimize nasip eylesin. İnşallah. Geliyor Medine'nin köylerinden bir adam Hazreti Peygamber'in şehrine, içi Medine köyüyle dolu. Geliyor ama ölçü bilmiyor, adab bilmiyor. Sıradan bir adam gelmiş. Şehir bilmemiş, medeniyet bilmemiş. Geliyor Resulullah'ın yanına. Ondan sonra mescide dönüyor. Mescidin orada bahçesinin ortasında. İnsanların belki yalın ayak dolaştığı o yerde elbisesini üstüne doğru çekiyor ve küçük abdestini bozmaya başlıyor. Bir anda sahabe-i kiram fırlıyor birdenbire öyle bir refleksle, burası mescid, burası Allah'ın evi, burada küçük abdest dökülür mü? Ya biz olsak neler yapardık? Kıyamet koparırdık. Hele şu dengesiz adama bak derdik. Bin defa konuşurduk. Bin defa bin söz söylerdik. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam görünce şöyle bakıyor onlara, bırakın adamı diyor, bırakın adamı işini bitirsin. Bırakınız abdestini bozsun. Bozuyor zaten. Kirletmeye başladı zaten. Karışmayın adama. Karışmazlar adama. Adam işini bitirince adam tabii pişman, adam şaşkın. Yanlış bir şey yaptığının farkında bile değildir. Yanlış olduğunun farkında bile değildir orada abdest dökmenin. Hazreti Peygamber bir kova suyu alır, mübarek eliyle kovayı döker. Böyle bütün o tortuları bir kenara iter, sonra döner, çok zarif, nazik, nezih, sevecen, bozmayan, kırmayan, dökmeyen, itmeyen, kovalamayan, kırmayan bir sesle, bir eda ile der ki, burası Allah'ın evidir.
Herhangi biriniz evinizi nasıl temiz görüyorsanız bu evi de böyle temiz tutunuz der. Hazreti Resul aleyhissalatü vesselam döner arkasındaki Arabi, köyden gelen adam der ki, ben Muhammed'den daha iyi bir öğretmen, ondan daha nezih bir insan görmedim. Vallahi itmedi, vallahi kovalamadı, vallahi kırmadı. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ لَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Öyle diyor Kur'an-ı Kerim anlatırken, Allah'tan gelen bir rahmetle sen onlara yumuşak davrandın. Fazzan galizal kalbi lenfaddu min havlik. Şayet sert ve katı olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Bütün idare edenlere, babalara, annelere, amcalara, dayılara, eşlere, herkese bir ders olmak gerek. Merhamet ve rahmet, incelik ve zarafet, kırmamak, dökmemek. İşte Ramazan ayında şu iftar vaktinde, şu iftarın nezaketinde, zarafetinde Allah için suyu bırakmış, Allah için ekmeği bırakmış ve Allah için oruç tutmuş olan birer mümin olarak şayet şu an bu şuuru içimizde işleyebiliyorsak, affedebilme, görmeme, kusur araştırmama, setretme, günahı setretme. Eğer bunları yapabiliyorsak o zaman bizim Ramazanımız Ramazan, o zaman bizim iftarımız iftar, o zaman bizim orucumuz gerçek manada bir oruç olur. Mevlam hepinizi, şu anda ekran başında olan bütün kardeşlerimizi Rabbim Ramazan'ın o bereketiyle bereketlenmiş ve Ramazan'ı gerçek manada kutlamış ve Yüce Allah'ın huzurunda Ya Rabbi ben senin emirlerine uygun hareket ettim ve Ya Rabbi ben Ramazan'ın hakkını verdim diyebilenlerden eylesin bizleri inşallah. Efendim bu sene iftar programımızda daha çok böyle merak ettiğimiz konuları biraz daha yoğun bir şekilde sahurdan farklı olarak, biliyorsunuz saat 02.30'da sahurumuz var. Sahurumuzda daha çok Resulullah ve etrafındaki o muhteşem cemaati anlatmaya gayret ediyoruz ama iftarda biraz daha merak ettiğimiz konuları böyle bir aşmaya, varsa problemlerimizi beraberce gidermeye, onun için sorularınıza talip olmaya ve sorularınıza göre cevap vermeye gayret ediyorum. Ben hemen çok kısa bir şekilde Orucu bozan hususlardan birkaç tanesini, birkaçı şüpheli de olsa, şüpheli derken ihtilaflı konular var içinde. Onları şöyle bir Ramazan'ın şu ilk gününde şöyle bir görelim kısa bir şekilde. Kitaplardaki usulü bozmadan alıyorum ama açıklıyorum kısa kısa. Denmiş ki boğaza kar ve yağmur kaçması orucu bozan şeylerden sayılmış. Dikkatli olmak gerekir. Hata orucu bozar. Unutkanlık bozmaz, hata orucu bozar. Aradaki fark o. Kast orucu bozar. Ama kasten bozarsanız kefaret gerekir. Hata bozarsanız kaza gerekir. Unutarak bozarsanız bundan dolayı kaza gerekmiyor, oruç bozulmuş olmuyor. Onun için mesela biri unutarak yerse içerse, adam doydu, ondan sonra dedin ki geçmiş olsun sen oruçluydun. <laughs> Bundan dolayı bir şey gerekmiyor. Efendim orucuna devam ediyor. Hatta bizim kitaplarımızda sevgili hocam bilir. Kitaplarımızda şöyle bir açıklama var. Mesela birini gördün, adam çok perişan, oruç tutmuş ama sarsılıyor böyle. Yemek içmek, bir damla su içse kurtulacak. Baktın ki su içiyor. Ama o suyu içmese helak olacak. Alimler diyorlar ki bir şey söyleme ona, içsin suyunu. Suyunu içsin, dayanacak hale geldikten sonra dersin ki ya sen oruçluydun. Ama niye söylemedin? Sen o suyu içmeseydin problem olabilirdi. Bu kadar zarif bir şekilde karşılamış. Astım spreyi kullanmak iki türlü düşünülebiliyor bu konuda. Astım spreyi içinde bir ilaç taşıdığı için ben şahsi kanaatımı söylemek istiyorum. Sprey kullanmak zorunda olan, sürekli sprey kullanmak zorunda olan kişi oruç tutmakla yükümlü değildir. Hastadır o. Onun yerine fidyesini verir. Ama çünkü içinde ilaç var ve ilaç boğaza, mideye kadar ulaşmıyor deniyor ama neticede dışarıdan bir ilaç alıyorsunuz. Doğal yollardan biriyle ve emilerek de olsa varıyor. Bu nedenle de sprey kullanmak zorunda olan oruç tutmayabilir. Ama olaya farklı bakanlar da var. Sprey bir gıda değildir diyenler var. Orucuna zarar vermez diyen görüşler de var. İki görüşü de ben arz ediyorum. Böyle çok mütezemmit, çok böyle despotça, evet bozar cümlesini kullanmak istemiyorum ama görüşümü söylüyorum. Tercih vatandaşımıza aittir.